İnanılmaz bir şekilde. Ve şunu görüyoruz, sadece e, ben MİT'te de ve burada da arkadaşlara söylüyorum. Yani devletiniz için, milletiniz için, değerleriniz için kavgaya girdiğiniz zaman sadece kurşun yeme tehdidiyle, suikaste fiziken uğrama tehdidiyle karşı karşıya değilsiniz. Artık modern zamanlarda daha sofistike yöntemlerle karakter suikastleri var.
Tam onu söyleyecektim, evet.
İnsanı giderek e, <clears throat> daha fazla kamuoyunun gözünden düşürmeye yönelik e, çabalar var, propaganda faaliyetleri var. FETÖ'cüler bu konuları biliyorsunuz uzman olmuş durumdalar. Yani yalanı bir <laughs> miktar doğruyla karıştırıp e, pazarlama konusunda. E, iki bin ondan itibaren ben bunlara muhatabım. E, bizi P K K ile beraber hareket etmekten şeye verdiler, e, savcılığa, ondan sonra olmadı. DAEŞ'la ilgili yardım ediyor diye MİT tırlarından verdiler, o da olmadı. on yedi yirmi beş Aralık'ta İran hücresi yönetiyor dediler. Yani o da olmadı. E, daha sonra inanılmaz derecede e, farklı e, iftiralar, olaylar vesaire. Bunlara açıkçası biz şeyiz, e, alışkınız. Alışkın olmadığımız birkaç tane konu var. Birincisi Türkiye'nin ana muhalefet partilerinin e, terör örgütlerinin ve suç gruplarının, mafyanın ürettiği bilgiyi alıp siyasette kullanması. Yani bu aslında gelinen e, düzeydeki e, en düşük noktayı gösteriyor. Yani bu sıkıntılı bir konu. Ee, diğer türlü yoksa biz fiziken de e, suikaste maruz kaldık, zehirlendik de, tedavide gördük. Onun dışında e, karakter suikastine sürekli e, şey kalıyoruz ama bu kavganın bir parçası. Yani bundan
Zehirlenme meselesini daha önce söylediniz mi? Ben mi ilk defa duyuyorum?
yok söylemedim daha önce.
Ben çünkü ilk defa duydum yani zehirlenme meselesi böyle bir suikast girişimi mi oldu?
Evet, evet, evet.
İlk defa duyuyorum ben bunu.
Yani ağır arsenik ve e, civa e, verildim.
Öyle mi?
Evet, yani o bir yerde olmuş, sonra e, tahlillerde ortaya çıktı. E,
Hangi yıllarda yani?
Bu dört beş sene oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Yani hani Allah korumuş diyeyim ben çünkü acaba ben mi atladım?
Evet.
Böyle bir şey duymamıştım. İlk defa duyuyorum. Böyle bir şeyden maruz kaldınız ve bunun sonuçlarını test ettiniz ve bunun tedavisini gördünüz yani.
Evet. Evet. Evet.
Ee, kimin yaptığı hususunda bir bilginiz var mı? Yine aynı FETÖ'cüler mi?
Yani o detaylara girmeyelim. Yani o dışarılarda olan konular, yani sadece içeride düşman yok. Her yerde düşman var. Başka zaman başka çok şey vardı.
Ha.
Ama yani bu dediğim gibi bizi herhangi bir adım atmaktan şey yapmıyor. Geri bırakmıyor. Yani bunlar bizim mücadele etmek için, zaten bu vatana hizmet etmek için varız.
Elbette.
E, karakter suikastı de yapacaklar size, e, fiziken suikast de yapacaklar. Cumhurbaşkanımıza geldiler, e, kaç defa yapmak istediler. Yani aynı şey, e, yani biz de e, onun izinden giden biri olarak e, buna maruz kalacağımızı en baştan beri biliyorduk.
Doğru, doğru.
Yani bu işin kuralı bu.